Şimdi de üniversite birincisi Abdulkadir Aksöz'ü konuşması için sahneye davet ediyoruz.
Bu kadar çalıştı, bakalım neler diyecek bize.
Sayın Rektörüm, çok saygıdeğer hocalarım, değerli aileler ve sevgili arkadaşlarım. Hepiniz İstanbul Medeniyet Üniversitesi birinci mezuniyet törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul Medeniyet Üniversitesi ailesi için çok özel ve tarihi bir günde üniversitemizin ilk mezunları olmanın mutluluğunu ve haklı gururunu yaşamak üzere bir araya geldik. Böylesine anlamlı bir günde üniversitemizin ilk birincisi olarak tüm mezun arkadaşlarım adına sizlere hitap etmekten büyük bir onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Üniversite maratonunu sonlandırırken yeni bir sürece başlıyoruz. Medeniyet Üniversitesi kuşkusuz uzun ince bir yol misali olan hayatlarımızın önemli bir kavşak noktası olarak kalacak. Anıları, dostlukları ve dahi unutulmazlarıyla hafızamızın en müstesna yerine kurulacak. Bu üniversite yolu ki Ozan Aşık Veysel'in gönül gözüyle ifade ettiği üzere gece gündüz süren yoğun, meşakkatli ve sabırla yoğrulmuş bir istikamet çizgisidir. Artık yeni bir yola çıkıyoruz. Şimdi yeniden gece gündüz demeden vatanımıza, milletimize, ailelerimize ve tüm insanlığa hizmet yolunda yürümeye devam edeceğiz. Bu noktada çıkacağımız yeni yolda heybelerimizi ilim ile dolduran İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin saygıdeğer hocalarına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Sizlerin bizlere katmış olduğu değerler, fikirler ve bilgiler uzun yolculuğumuzun pusulası olacaktır. Saygıdeğer misafirler, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin ilk birincisi olarak öğrenim hayatım boyunca beni bir an olsun yalnız bırakmayan, arkamda dağ gibi duran babama ve ilkokuldan başlayarak üniversite hayatımın sonuna değin bir kez olsun beni kahvaltı yaptırmadan okula göndermeyen, her türlü ihtiyacımı gideren ve sadece derslerime odaklanmam için her şeyi sağlayan çok kıymetli anneme ve dualarında beni hiç unutmayan aile büyüklerime huzurlarınızda en kalbi şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Saygıdeğer konuklar, ülkemiz büyük bir değişim ve gelişim sürecinden geçiyor. Yeni bir hayata adım atmaya hazırlandığımız şu süreçte sadece ülkemizde değil, dünyada da söz sahibi olmalı, önemli görevleri üstlenmek için hazır olmak zorundayız. Bu tarihi günde vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü için canlarını feda eden askerlerimiz ve polislerimiz ile on beş Temmuz iki bin on altı gecesi demokrasi ve milli iradeyi korumak için hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bu vesileyle Medeniyet Üniversitesi'nin ilk mezunları olarak ülkemiz ve milletimiz adına sorumluluklarımızın bilincinde ve göreve hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sözlerime son verirken uzun ince bir yolda yürümeye devam edecek olan mezun arkadaşlarımı tebrik ediyor, başarılarla dolu bir ömür diliyorum. Yolumuz ve bahtımız açık olsun.